Evet, bugün güzel hastamıza bir botoks uygulaması yapacağız. Mutsuz olduğu, yüzünde istemediği kırışıklıkların yok, et, yok edilmesi üzerine botoksumuzu uygulayacağız. Şimdi
Özellikle göz çevresi.
özellikle göz çevresi, gördüğünüz gibi özellikle göz çevresinde oluşan gülümseme sırasında ortaya çıkan gülümseme çizgilerini yok edeceğiz. Aynı şekilde ufak ufak alında oluşan e, enlemesi zaten gösterdi hastamız. Gördüğünüz böyle gördüğünüz çizgileri yok edeceğiz. Aynı zamanda da bir kızabilir misiniz bize şakacıktan? Evet, böyle gördüğünüz gibi kızdığı zaman hemen kaş ortasında oluşan bu çizgilerin yok edilmesi için de yine oraya bir botoks uygulaması yapacağız. Şimdi bir eldivenimi takayım. Evet. Şimdi daha önce de uyguladık size botoks ve e, o zamandan ben biliyorum ama bir anlatmak istiyorum yine de size. En son görüştüğümüzde kaş yapısı itibariyle, normal durum şimdi, kaş yapısı yapısı itibariyle kaşlar şurada en yüksek, yüksek noktasına oluşuyor. Kaş yapısı itibariyle kaşı şu noktada en yüksek noktasına ulaşıyor. Şimdi biz bu noktadan kaşı kaldıracak olursak o zaman kaşın fazla kalkmış olması, fazla kalkmış olması ortaya çıkacak ve hastada daha böyle bir şaşkın, böyle hafif cadımsı bir e, ifade bırakacak. Bunu engellemek maksatlı yaptığımız şey kaşı daha çok dış kenardan şu şekilde göz kapağıyla birlikte kaldırmak ve göz kapağının üzerinde oluşan işte fazlalık ciltler, özellikle fazlalık cildi olan hastalarda, yorgun gözüken kişilerde bu kaşın yukarı doğru kalkmasıyla göz kapağını da hafif yukarı doğru çekip onun da e, tedavisini yapmış olabiliyoruz. Tabii bu çok az miktarda bir kalkış sağladığı için göz kapağında çok fazla yorgun ve çok fazla cildi olan hastalar, çok fazla yorgun gözüken hastalarda onun üst blefaroplasti ile alınması gerekiyor. Başlayalım mı?
Başladım.
Hazır mıyız? Tamam. Hastamızı uyuşturduk. Tamamen uyuştu, değil mi? Hiç benim özel özel uyuşturucu şeyimle, karışımımla, değil mi?
Şu an iyiyim.
Çok güzel. Tamam.
Tamam mı? Elinize sağlık. Teşekkür
Ne demek? İyi değil mi?
İyi hissediyorum.
Ağrısızı yok. Tamam.
Çok iyiyim.
Okey.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi birazcık buz uygulaması yapacağız.
Hı hı.
Ondan sonra rahat.
Elinize sağlık.
Rica
Merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te.